Tiroid vücudumuzda metabolizmamızı düzenleyen hormonlardan biridir. Tiroidin fazla çalışması, çok fazla kilo kaybı, aşırı terleme, kalp çarpıntısı gibi problemlere neden olurken tiroidin az çalışması da kilo alımı, halsizlik, yorgunluk, saç dökülmesi, cilt kuruluğu gibi problemlere neden olmaktadır. Bunun belirlenebilmesi için mutlaka bir dahiliye ya da endokrin bölümüne gidip gerekli tahlilleri yapıp doktorunuzdan ya ilaç tedavisi ya da takip altında bulunmanızı yapmanız gerekiyor. Peki bunu biz beslenmemizle nasıl destekleyeceğiz? Şimdi burada en önemli olan nokta tuz kullanımı. Eğer siz hipertiroid, yani tiroidin fazla çalışması durumu ya da haşimato gibi bir teşhis aldıysanız o zaman iyotsuz tuz kullanmanız gerekiyor. Ama sadece hipotiroid teşhisi aldıysanız o zaman e, iyotlu tuz kullanmanız gerekmektedir. Yine e, özellikle kullanmamamız gereken sebzeler var. Guatrojenik besin dediğimiz bu besinler e, tiroidde iyot emilimini engellediği için e, bunları dikkatli kullanmak gerekiyor. Nedir bunlar diye baktığımızda özellikle brokoli, lahananın tüm çeşidi, turp, karnabahar, pancar, şalgam gibi e, bitkileri e, bunları dikkatli kullanmamız gerekiyor. Hani çok sık kullanmamanız lazım ya da kullandığınız zaman çiğ olarak kullanmayıp mutlaka bunları pişirmeniz önerilmektedir. Yine takviye olarak özellikle tiroide iyi gelen mineraller vardır. Bunların başında selenyum, çinko gibi mineraller gelmekle beraber omega üç kullanımı da tiroidi olumlu yönde etkilemektedir. Bunları takviye olarak kullanabileceğiniz gibi besinlerle de belli bir düzeyde almanız gerekmekte. Hangi besinlerde var diye baktığımızda özellikle deniz ürünlerinde, yine kuru yemiş grubunda bulunmakta. Ceviz tüketebilirsiniz, yumurta yiyebilirsiniz. Bunlar da selenyum bakımından zaten tiroide destek olacaktır. Yine çok fazla ödem problemi yaşayabilirsiniz. İşte bu ödem problemini çözmek için de mutlaka bol bol su tüketmeniz gerekiyor. Olabildiğince en az bir buçuk litre kadar suyu hayatınızdan kesinlikle eksik etmeyin. Mutlaka su tüketimine dikkat edin. Ve fiziksel aktivitede yaptığınızda tiroidde kilo problemini kontrol altına almış olursunuz.